Arkadaşlar merhabalar, ben Emre Hoca. Özdeşlikler ve çarpanlara ait konu anlatımımızı yapmıştık. Bu bölüme ait kavrama gezegeninin sorularının çözümlerini yapmış olacağız. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Yukarıda verilen ifadelerden kaç tanesi özdeşliktir demiş. Arkadaşlar özdeşlik demek eşitliğin her iki tarafının aynı olması demekti ve tüm x değerleri için sağlanması demekti. Tek bir değer için sağlanıyorsa veya belirli bir değer için sağlanıyorsa o zaman denklem olacaktı. Şimdi birinci ifademize bakalım. 7'yi karşıya attığımızda 2x eşittir 10. Daha sonra 2'ye böldüğümüzde x eşittir 5 oldu. Yani tek bir değer için bulduk. Bu ifade bir denklemdir. İkinci ifademize bakıyorum. 5'i içeriye dağıtıyorum arkadaşlar. 5x eksi 10 oldu, eşittir 10x eksi 5. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yapacak olursak eksi 5'i karşıya alayım. 5x'i diğer tarafa alayım. Eksi 5 karşıya artı diye geldi. Eksi 10 artı 5'ten eksi 5 eşittir. 10x'ten 5x çıktı. 5x kaldı. Buradan da x değerimiz eksi 1 geldi ki yine bir denklem oldu arkadaşlar. Özdeşlik değildir. Üçüncü ifademizi inceleyelim. X kare eksi 4 sol tarafta. Sağ taraftaki ifadeyi düzenleyelim arkadaşlar. Biz şurayı bir dağıtalım. 2x kare eksi 2 yanında da eksi x kare eksi 2 var. Düzenlediğimizde 2x kareden x kare çıkınca x kare eksi 2 eksi 2 daha eksi 4 yaptı. Bakın eşitliğin sol tarafı da sağ tarafı da eşit geldi. O halde bu ifade bir özdeşliktir diyeceğiz. Dördüncü ifademize de bakalım. 3'ü içeriye dağıtıyorum arkadaşlar. Alt tarafa yapalım. 3a artı 6b eşittir demiş. Burada da 4'ü ve 2'yi içeriye dağıtalım. 4b eksi 4a artı 2b artı 10a eksi 3a geldi. Şimdi eşitliğin sol tarafında 3a artı 6b bir dursun. Biz sağ tarafı bir düzenleyelim. 4b, 2b daha 6 tane b oldu arkadaşlar. 10a'dan 4a çıkınca 6a, 3 tane daha çıkınca artı 3a kaldı. Şimdi arkadaşlar eşitliğin sol tarafı ve sağ tarafının birbirine eşit olduğunu görebilirsiniz. O halde yine bu ifadede bir özdeşliktir diyeceğiz. Dolayısıyla iki tane özdeşlik var. Cevabımız B şıkkıdır. İkinci sorumuz aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. A şıkkına bakalım. Parantezin içerisini bir açalım arkadaşlar. Tam kare ifade var.
Birincinin karesi x kare, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı çarpıyorum. 3x iki katı 6x, arada eksimiz var. İkinci terimin karesinden artı 9 geldi. Eşittir demiş. X kare eksi 6x artı 9 sağ taraftaki ifade. Baktığımızda bu ifadeler birbirine eşittir. Dolayısıyla A şıkkımız doğru. B'ye bakıyorum arkadaşlar. Yine bir tam kare ifade açalım. Birinci terimin karesi, hemen şuraya açıyorum. Birincinin karesi 2a'nın karesinden 4a kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, çarparsam 6 tane AB, iki katını alırsam 12ab olacak. İkinci terimin karesi yani 3b'nin karesinden 9b kare gelecektir. Bakıyorum 4a kare artı 12ab artı 9b kare verilmiş. O halde B şıkkımız da doğrudur. C'ye bakıyorum arkadaşlar. 2 kare farkı var elimde. 81x kare eksi 100y kare. Hemen şurayı bir düzenleyelim. Bakın 81 dediğim 9'un x kare dediğimde x'in karesidir. Eksi 100y kare dediğimde 10y'nin karesidir arkadaşlar. 2 kare farkı şeklinde yazdığımızda bir eksili bir de artı olacak şekilde çarpımlarına eşit olmak zorunda. Yani 9x eksi 10y ile 9x artı 10y biçiminde yazılması lazım. Şimdi bana verilene bakıyorum. İki işaretimin de eksi olduğunu görüyorum arkadaşlar. O halde bu ifade yanlıştır. Cevabımız C şıkkıdır. Yine D şıkkını da inceleyecek olursanız arkadaşlar bakın şurası 5a'nın karesi. Eksi 36b kare kısmında da 6b'nin karesi olduğunu söylersek bir eksili bir de artılı olacak şekilde verildiğini görebilirsiniz. Üçüncü sorumuz A, B ve C birer tam sayıdır. Buna göre 3x eksi 2'nin karesi ax kare eksi bx artı c özdeşliğinde a artı b eksi c işleminin sonucu kaçtır demiş. Arkadaşlar tam kare ifademizi bir açalım. Birinci terimin karesinden 9x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi 12x artı ikinci terimin karesinden 4 gelecek. Şimdi bu durumda arkadaşlar a dediğimiz ifade x karenin katsayısı yani 9. B dediğimiz ifade bakın arada eksimiz var. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. İkisinde de eksi olduğu için B dediğimiz ifade doğrudan 12 oldu. C dediğimiz ifade de sabit terimimiz yani 4'tür. Buna göre 9 artı 12 eksi 4'ten cevabımız ne gelecek arkadaşlar? 21 eksi 4'ten 17 geldi. Cevabımız C şıkkıdır.
Dördüncü sorumuz A, B ve C birer doğal sayıdır. Yukarıda verilen özdeşliklere göre A eksi B artı C işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar ilk durumu inceleyecek olursak bakın 5x eksi 3, 5x artı 3. İki terim 1 eksili 1 artılı olarak yazılıp çarpılmış. Bu durumda 2 kare farkı olacak. Yani 5x'in karesi ile 3'ün karesi birbirinden çıkartılması lazım. Bu da 25x kare eksi 9 olacaktır. 25x kare benim elimde var. A dediğim ifade o halde arkadaşlar ne olacaktır? 9 gelecektir. Peki alt tarafa iniyorum. Yine 1 eksili 1 artılı olacak şekilde 4x ve 7 terimleri verilmiş. Bu durumda 4x'in karesi eksi 7'nin karesi yani 16x kare eksi 49 ifadesini elde ediyoruz. B dediğimiz ifade arkadaşlar x karenin katsayısı yani 16'dır. Eksi c yani c de sabit olarak verilen 49 oldu. Bu durumda a eksi b yani 9 eksi 16 artı 49 ifadesine bakıyorum. 49, 9 daha 58, 16'yı çıkartıyorum. 42 kaldı. Cevabımız C şıkkıdır. Beşinci sorumuz yarıçapı R olan bir dairenin alanı pi r karedir. Bu formül bize verilmiş. Yukarıda iç içe iki daire verilmiştir. Buna göre içteki taralı bölgenin alanını santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar OB uzunluğunu bize 5x olarak, AB uzunluğunu da 2 santimetre olarak vermiş. O halde OA uzunluğu için kalan uzunluk nedir? 5x'ten 2 santimetreyi çıkarttığımda elde edeceğim cebirsel ifadedir. Yani 5x eksi 2 benim için taralı bölgenin yarıçapıdır. Buna göre arkadaşlar alanımız pi çarpı r kareden pi 3 çarpı yarıçap uzunluğumuzda 5x eksi 2 geldi. Bunun karesi düzenleyelim. 3 çarpı hemen birinci terimin karesi 25x kare eksi birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı çarpımı 10x 2 katı 20x artı ikinci terimin karesinden 4 geldi. 3'ü de içeriye dağıtırsak arkadaşlar 75x kare eksi 60x artı 12 geldi. Şimdi şıklarımıza bakıyorum. 75x kare eksi 60x artı 12 B şıkkındadır.
Altıncı sorumuz A 2,5 ve B 1,5 olmak üzere A eksi B'nin karesi artı 4AB ifadesinin eşiti kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar önce tam kare ifademizi bir açalım. A kare eksi 2AB artı B karedir. Yanında da artı 4AB var. Şimdi biz düzenleme yapacak olursak A kare artı 2AB artı B kareyi elde ediyoruz ki bu da nedir? A artı B'nin tam kare açılımıdır arkadaşlar. O halde yerine yazıyorum şimdi. A 2,5, B 1,5, bunun karesi. Topladığımızda 4'ün karesinden cevabımız 16 geldi. Yani cevabımız D şıkkıdır. 7. sorumuz A artı B 12, A kare artı B kare 100 ise A çarpı B ifadesinin eşiti kaçtır demiş. Arkadaşlar biz A artı B'nin her iki tarafında karesini alacak şekilde bir işlem yapalım. Ne gelecektir tam kare açılımından? A kare artı 2AB artı B kare gelecektir. Eşiti ne olacak? 12'nin karesinden 144. Biz arkadaşlar denklemlerde öğrenmiştik. Eşitliğin her iki tarafından da aynı işlemi yapabiliyorduk. Burada neden kare aldık? Çünkü elimizde diğer bir bilgi olarak A kare artı B kare verilmiş. Yani ben karelere ulaşmak zorundaydım. Şimdi geliyorum bakın A kare ve B karenin toplamı yerine 100'ü yazıyorum. Arada ne kaldı? Artı 2 tane AB kaldı. Burası 144'e eşitmiş. 100'ü karşıya gönderdiğim 2 tane AB'nin değeri 44 kaldı. Bu durumda arkadaşlar bir tane A çarpı B'nin değeri 22 olarak geldi. Cevabımız C şıkkıdır. 8. sorumuz yukarıda verilen cebirsel ifadelerden hangisinin veya hangilerinin çarpanlarına ayrılmış hali doğru verilmiştir demiş. Arkadaşlar işlemlerimize bakalım. Dağıtalım hemen şurayı, sol tarafa eşit olacak mı bakalım. 2x çarpı 4x'ten 8x kare, 2x ile de eksi 1'i çarparsam eksi 2x oldu. Sağ taraf sol taraf eşit geldi. Yani birinci kısım doğrudur. İkinci kısma bakıyorum. 3a kare eksi 27 verilmiş. Arkadaşlar burada da şunu yapalım bakın. Sol taraftan ilerleyelim. 3 parantezini alacak olursak a kare eksi 9 kalıyor. A kare eksi 9 ifadesi de 3 parantezinde a kare eksi 3'ün karesidir. Yani 2 kare farkı geldi. Bu da 3 tane a eksi 3 a artı 3'ün çarpımıdır. Bize verilen eşitliğin sağ tarafında a ile 3'ün arasının her ikisinde de eksi olduğunu görüyorum. Yani ikinci öncülümüz yanlış oldu. Üçüncüye bakalım arkadaşlar. Yine sol taraftan yola çıkalım bakalım şurayı. 16 a kare artı 48a artı 36'yı 4 parantezine alayım. 4 parantezinde 4a kare artı 12a artı 9 geldi. 4a kare dediğimiz 2a'nın karesidir.
9 dediğimiz 3'ün karesidir arkadaşlar. 2 terimi çarpıyorum 6a. 2 katını aldığımda da 12a'yı veriyor. Yani arkadaşlar bu 4 çarpı 2a artı 3'ün tam kare açılımıdır. Bunu da açacak olursak 4 çarpı 2a artı 3 çarpı 2a artı 3 gelecektir. Şimdi bana verilen ifadenin sağ tarafına bakıyorum. 4'ümüz var. 2a artı 3, 2a artı 3 çarpılmış. O halde bu ifade de doğru bir şekilde çarpanlarına ayrılmıştır diyoruz. Yani 1 ve 3 bizim cevabımız olacak. Şıklara baktığımızda doğru cevap B şıkkıdır. 9. sorumuz aşağıdaki eşit bölmelere ayrılmış kartonun her bir bölmesine cebirsel ifadeler yazılmıştır. Güneş bu tabloda 96x üzeri 4 y eksi 150x kare y cebirsel ifadesinin bir çarpanının yazılı olduğu bölmeleri maviye boyamıştır. Buna göre tablonun görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olur demiş. Şimdi bana verilen ifadeyi bir inceleyelim. 96x üzeri 4y eksi 150x kare y. Arkadaşlar katsayılarımızın ortak çarpanı 6. X kare ve x üzeri 4 için x kareler ortak ve birer tane y ortak var. Açtım parantezimi, 96'yı 6'ya böldüm. 16. X üzeri 4'ten x kareyi içeriye aldım. X kare kaldı. Y'leri ortak olarak dışarıya almıştım. Eksi 150'yi 6'ya böldüm. 25 kaldı. X kare ve y'yi dışarıya aldım. Burasını kapattım şimdi. Ne kaldı elimde? X kare y. Açtım parantez, 4x'in karesi eksi 5'in karesi. Yani arkadaşlar iki kare farkını uygulayacağız. 6x kare y 4x eksi 5 çarpı 4x artı 5 diyorum. Şimdi benim çarpanlara ayrılmış halim bu şekilde olacak. Şıklarıma bakıyorum. Şimdi 2xy var mı arkadaşlar? Evet. 6xy'yi ben 3 çarpı 2xy çarpı x diye ayırabilirim. Burada arkadaşlar 2xy çarpanını elde edebilirim. Dolayısıyla burayı boyadım. 12xy eksi 15y demiş. Arkadaşlar şimdi bizim elimizde ne vardı? 4x eksi 5 vardı ve katsayı olarak da 6x kare y vardı. Ben bu katsayıdaki 6'dan arkadaşlar bir 3 çarpanını alsam, bir de y çarpanını alsam ve içeriye dağıtsam ne olacaktır? 12 tane xy eksi 15 tane y gelecektir. Yani burası da elimde mevcut oldu arkadaşlar. 8x eksi 5'e bakıyorum. 8x eksi 5'te bir çarpanım yoktur. O halde burayı boyamadım. 12x eksi 15'e bakalım. Arkadaşlar bizim bulduğumuz son ifadeden çarpan elde etmeye de çalışabilirsiniz. Az önce 12xy eksi 15y'de yaptığımız gibi ya da yukarıdaki tabloda verilen ifadeleri çarpanlarını ayırabilir, aşağıda inceleme yapabilirsiniz. Yani 12x eksi 15'i de 3 parantezine alacak olsam ben 4x eksi 5 olur. Şimdi 3 benim çarpanımdı.
4x eksi 5 de benim çarpanım. O halde burası da benim çarpanımdır deyip tarayabilirsiniz. 4x eksi 5'e geliyorum. Doğrudan 4x eksi 5 çarpanı zaten elimde mevcuttu. Dolayısıyla boyuyorum. 8x kare eksi 20x. Arkadaşlar onu da şöyle alalım. 8x kare eksi 20x. 4x parantezini alacak olursam 2x eksi 5 kalacaktır. Şimdi 2x eksi 5 ve 4x tek tek benim çarpanım değildir. Dolayısıyla da arkadaşlar bu bölgede yine tarayamadım, boyayamadım. O halde benim görünümümü veren ifade hangisidir diye bakıyorum. Cevabımız A şıkkıdır. 10. sorumuz yukarıda uzunluğu verilen sokağın başına ve sonuna da birer ağaç gelecek şekilde eşit aralıklarla ağaçlar dikilecektir. Dikilen ağaç sayısı x artı 4 olduğuna göre iki ağaç arası mesafe metre cinsinden aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Şimdi arkadaşlar şuna dikkat ediyoruz. Biz aralığı inceleyeceğiz. Yani aralığımız kaç metre bunu bulacağız. Şöyle bir şey yapalım. Bakın elimizde 2 tane ağaç varsa bir tane aralık var. Eğer 3 tane ağaç varsa 2 tane aralık var. Eğer 4 tane ağaç varsa 3 tane aralığım var. Yani ağaç sayısının bir eksiği kadar aralık vardır. Şimdi benim elimde x artı 4 tane ağaç olduğuna göre 1 eksi x artı 3 tane aralık vardır. Dolayısıyla toplam uzunluğu arkadaşlar biz ne yapacağız? X artı 3'e böleceğiz. Elimizdeki değeri 5 parantezine alacak olursak x kare artı 6x artı 9 gelecektir. Şimdi x kare x'in karesi 9 3'ün karesi çarpıp 2 katını aldığımda da ortadaki terimi vermekte. Dolayısıyla 5 parantezinde x artı 3 çarpı x artı 3'e eşittir bu. Yani x artı 3'ün tam karesidir. Şimdi ben bu ifadeyi x artı 3'e böleceğim dediğim x artı 3 tane aralığım var demiştik. Birbirini götürdüler. Elimde 5 çarpı x artı 3 kaldı. 5'i de içeriye dağıtacak olursak 5x artı 15 gelecektir. Cevabımız B şıkkıdır. 11. sorumuz bilgi alanı x kare artı 2x artı 1 santimetre kare olan kare şeklindeki mavi kartonlar ile alanı 4x kare eksi 4 santimetre kare olan dikdörtgen şeklindeki yeşil kartonu kenarlarından çakıştırarak birleştiriyor. Buna göre Bilge'nin elde ettiği yeni şeklin çevresi kaç santimetredir demiş. Şimdi arkadaşlar şuraya bakalım. Öncelikle mavi şekil bir kare. Dolayısıyla bir kenar uzunluğumuz x kare artı 2x artı 1 neyin karesi ise ona eşittir ki bu da x artı 1'in karesidir. Yani benim bir kenar uzunluğum x artı 1 gelecektir. Yine alt tarafa doğru x artı 1, x artı 1'lerimi yazayım. Peki yeşil bölge o halde arkadaşlar bir kenar uzunluğu toplamda ne geldi? 2 tane X artı 1 geldi. Hemen onu da getirelim yazalım. Peki 4x kare eksi 4. Burayı bir inceleyelim. 4 parantezinde x kare eksi 1 olur. Yani 4 parantezinde x eksi 1 x artı 1 olacaktır. 4'ü de arkadaşlar şöyle 2 çarpı 2 x eksi 1 x artı 1 diye ayıracak olursak şurayı görebilirsiniz bakın. 2 tane x artı 1'i almışım ben bir kenar olarak. 2 tane x eksi 1 de diğer kenar uzunluğum olarak kalmış oldu. Hemen onu da getiriyorum. Yukarıdaki kenarıma yazıyorum. Buna göre şeklin çevresi yeşilin bir kenar uzunluğu 2 tane x artı 1'di. Toplamdaki yatay uzunluğum arkadaşlar hemen düzenleyelim. 2x eksi 2 artı x artı 1'den topluyorum arkadaşlar burayı. 3x eksi 1 gelecektir. Hemen arkadaşlar bunu da yazıyorum. Bu bir kısa ve bir uzun kenarın toplamı oldu. Dikdörtgenin çevresi için bunu ne yapıyoruz? 2 ile çarpıyoruz. Hemen düzenleyelim. 2 tane. Şurayı dağıtalım içeriye. 2x artı 2 artı 3x eksi 1. Tekrar bir düzenleme yapalım. 2 tane 5x artı 1 oldu. 2'yi de içeriye dağıttığımız zaman 10x artı 2 gelecektir. Cevabımız D şıkkıdır. Bu soruyla birlikte çarpanlara ayırma özdeşlikler kısmına ait olan kavrama gezegeninin çözümlerini yapmış olduk. Buradan itibaren LGS gezegeninin çözümlerini yapabilirsiniz. Ardından kontrollerini sağlayabilirsiniz. Kolay gelsin, başarılar dilerim.